Profesör Doktor Yılmaz Altuğ Belgelerle Türk Tarihi dergisinde bakın onaylanmayan antlaşmalar Sevr diye bir makale kaleme alıyor. Bir devletler hukuku hocası Yılmaz Altuğ.
Evet.
Bugünkü pek çok devletler hukuku hocasının da hocası. Şöyle diyor. Devletler hukukunda yetkili delegelerin imzaladığı antlaşma onaylanmadan önce devleti bağlamaz diyor. Yani Sevr'e gidildi.
Doğru.
Sevr'de bir antlaşma imzalandı.
Paraf.
Ama onaylanmazsa devleti bağlamaz. Devlet bunu kendisini bağlı saymaz. Bunun sebeplerini şey yapıyor.
Bir meclis tarafından onaylanacak, devlet başkanı tarafından imzalanması lazım.
Evet. Peki bu oldu mu?
Bunlar olmadı. Bunlar olmadığı için de muallakta.
Evet.
Atatürk de şu gösterdiğim baskıda, Nutuk'ta Sevr projesi olarak bahseder.
12 yerde Sevr projesi.
Evet. Ama onu son şeylerinde o dediğiniz zat-ı muhteremler antlaşma olarak çevirdiler.
Antlaşma olarak mı çeviriyorlar?
Maalesef sevgili dostlar, ders kitaplarını da bunu böyle geçtiler. Ders kitaplarına öyle geçmesi bir faciadır.
Evet.
Çünkü uluslararası hukuka da aykırıdır o tanımlama. Yani parlamento ve devlet başkanı tarafından tasdik edilmeyen antlaşmalar mualleldir. Zeminine oturmuş antlaşmalar değildir. Uygulanamaz. Sonuçta ne yaptılar? Onun uygulanamayacağını gördüklerinde Lozan'a taşıdılar iş.
Evet. Sıtmayı, ölümü gösterip sıtmaya razı ettiler.
Ha, ölümü gösterip sıtmaya razı ettiler. Çünkü o proje uygulanamazdı.
Evet, öyle demek lazım.
Bütün Türkiye ayağa kalkardı. Hatta bütün İslam dünyası belli yerden sonra ayağa kalkabilirdi.
Evet.
İngilizler onu göze alamazlardı. Ve sonuçta o tasdik edilmedi. Pek çok parlamentoda da tasdik edilmedi zaten taraf olanlarda.
Yani bir Yunan parlamentosu dışında
Dışında evet.
hatta Yılmaz Altuğ onu da anlatıyor. Sevr Antlaşması Türkiye tarafından onaylanmadığı gibi. Yani Vahdettin bunu onaylamadı, imzalamadı. Bu antlaşmayı imzalayan devletlerden İngiliz İmparatorluğu, Fransa, İtalya, Japonya, Yunanistan, Sırp, Hırvat, Sloven Devleti
Parlamentodan geçirmedi.
onaylamadı. Bunlar Lozan Antlaşması'nı imzalamış ve onaylanmışlardır. Lozan Antlaşması Sevr'i tanımayan, ondaki hükümleri tadil eden yeni bir antlaşmadır. Dolayısıyla Lozan imzalandığında zaten Sevr'in yürürlüğe girme şansı yoktu.
Böylece bu devletler Lozan Antlaşması'nı yeni Türk Devleti ile imzaladıklarına göre Büyük Millet Meclisi'nin şeyi Sevr'in onaylanmadığından, Sevr onaylanmadığını akdedilmiş kategorisine bile girmeyen bir tasarıdan ibarettir diyerek de bunu ifade ediyor.
Aynen. Evet, proje yani. Proje. Evet, doğrusu o.
Şimdi dolayısıyla Vahdettin Sevr'i imzalamamıştır, onaylamamıştır ama maalesef bu hala bir yafta gibi onun üzerinde dolaşmaktadır.
Şimdi